Selamünaleyküm arkadaşlar. Otopazarına tekrar gelmiş bulunmaktayız. Pazar günü şu an bugünler günlerden. Bakalım fiyatlar nasıl.
beş yüz yetmiş iki bin dört iki iki Mercedes Vito.
Mercedes Vito iki bin dört, motor iki nokta iki, kilometre iki yüz seksen binde, fiyat beş yüz yetmiş bin. Önden görünüşü bu şekilde. Güzel, temiz duruyor.
Güzel ama.
Ee, burada bir tane Fiat Doblo. Fiat Doblo iki bin dört, kilometre üç yüz elli binde. Fiyat ne acaba istiyorlar?
iki yüz elli abi.
Bu çift tek sürgü. Yani bu tek sürgü. Normal yani bir Toros fiyatına.
yüz yetmiş beş yüz doksan altı mı?
Evet, Toros doksan altı model. Station Wagon yüz yetmiş beş bin.
Tüp burada masum ortada.
İşte tüpün orada olması hiç iyi değil. Bizimki en azından kenarda. E, Adıyaman plakasıymış. Temiz yok o kadar. Kötü değil yani, temiz.
Güzel.
İyi ya.
Evet, transit. Panel var. Hiçbir bilgi yok. Bunu gösterme değmez.
Hı?
Bilgi yok hiç. Evet, burada bir tane Coronet. Ford Coronet iki bin beş bir sekiz iki yüz seksen binde. Bir parça değişen, iki parça lokal boya var diyor. üç yüz otuz bin. Bu yetmiş beşlik herhalde. yetmiş beşlik olması lazım. Araba bu şekilde.
iki bin beş mi?
Aynen. Bu yetmiş beşliktir büyük ihtimalle.
Hı. Şu ne kadar?
Hangisi? Ha, burada İsmail bizimki.
Söyleyeyim o zaman ha.
Ha, kurye. Evet, güzel bir kurye maşallah. Harika bir kurye. Hayallerimdeki araba.
iki bin yirmi üç ne var?
on bin beş yüz dokuz yüz bin. Maşallah çok güzelmiş ama. Ha, orada bir tane Fiorino var. Ona da bakalım. Evet, güzel bir Fiorino.
iki bin on iki bu. bir üç.
Fiat Fiorino iki bin on iki model bir üç Multijet iki yüz altmış binde fiyat yok. A numarası böyle yazıyor. Ford Coronet yüz onluk değil mi?
doksan iki bin on iki var.
iki bin on iki model dört yüz doksanlık yazmış. Kilometre iki yüz bin. dört yüz otuz bin.
Çekerlersin mi?
Numarası bu hafta yazılı.
Benim usta.
He, sizin gibi abi. Değişen boya var mı abi?
Var.
Nerelerde var abi?
Bak, ağır hasar kaydı falan yok. İki tane ayrı ayrı kazada. Birine menteşe girdi. Hani bu ka- görmüşsünüzdür. Transitlerin arka tarafında menteşeleri var. Kapılar açılıyor ya yana doğru.
Aynen.
Evet.
He, o girdi. O kesti. Onun kapıları değiştirdi. Bir tane de vurmadan dolayı değiştirdi.
He, girdi yani diyor.
He girdi.
Kapıların ikisini öylese.
He. He, ikisini böyle boydan girince değiştirmek zorunda kaldı.
He, sadece bu iki kapı değişen.
Öbürü de değişti. Öbürüne de vurdular.
Hmm. Yani üç parça değişen.
He, ama yani öyle şey yapma. Arabada bir sıkıntı yok. Araba onun şey. Ben şimdi bunu İstanbul'dan getirdim, burada satıyorum.
Yürüyenler sıkıntı yok.
Yani öyle bir. Yani öyle kötü bir araba olsaydı zaten İstanbul'dan getirdim.
Açık kapı. İki parça, hatta üç parça değişen var kapılar. Boya yok. Yani boya bir tarafa. Boya var mı abi bunda?
Ya her tarafını değiştirmişim, boya mı kaldı?
He yani ben de onu düşünüyorum yani, üç parça boya var.
<laughs>
<laughs> Şey boya diyeyim, değişen.
Ya bu servise
Ama yürüyenler
Ha, iki de bu şekilde.
götürmüş ha, öyle ustada falan değil. Ford'un yetkili servisine götürüyorum arabayı. Kaskolu olduğu için. Anlatabildim mi? Arabayı ona teslim ediyorum. O adam gereken neyse onu yapıyor. Zaten tanıyor. Esnaflık da yapıyoruz.
Abi zaten geçen hafta yoktunuz. Bu hafta yeni gelmişsiniz.
Ya bu hafta, geçen hafta ben biliyordum, geç geldim.
İstanbul'dan gelmiş.
Geldiğimde kapanmıştı. Erken kapanıyor. Ben Malatya usulünü bilmiyorum.
Aynen, buraya erken kapanıyor.
Aynen, burada sabah başlıyor öğleye doğru.
Ee, öyle on bir on, on, on on biri görmez diyorlar.
Aynen. Fazla şey olmuyor.
Tamam, numaranızı aldım ben zaten. Ne şey olursa düşünüyoruz böyle bir şey de. Bakalım.
Beklerim.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun, kolay gelsin.
Abi Fiat Fiorino. Hasar kaydı yok. iki bin on iki model iki yüz yirmi sekiz binde üç yüz seksen bin T L. Bu eski kasa zaten. Adana plaka. Aa, iki, iki buçuklu doksan sekiz model otomobil ruhsatı.
doksan sekiz.
Değişen yok. beş parça boyalı, evrak full. Fiyat yazaymış, iyiymiş. En azından fiyatını öğrenirdik.
Ha içi de bu şekilde. Deri koltuklar. İçi de güzelmiş ama. Papaksız gelinmez ya. Orada da bir tane kurye resmen. Evet, burada güzel bir kurye daha var. Bu şekil. Temiz bir şeye benziyor. Titanium Plus. iki bin yirmi model, kilometre yüz, yok motor gücü yüzlük he. Kilometre altmış sekiz binde. On numarası var. Kasa tipi yeni. yedi yüz altmış. Güzelmiş. Burada Fiat Fiorino. iki bin on yedi model bir üç iki yüz yetmiş binde. Orijinal sol çamurluk boyalı, değişen yok. Numara alttan. Fiyat da beş yüz otuz beş yazmış. Beyaz Premium. Evet, burada bir tane Ford Cornet G L X.
iki bin on iki model yüz doksanlı şey yüz doksan kilometrede.
yüz doksan binde de şeyini yazmamış.
Aynı kaçlık? Bu doksanlık mı dayı acaba, yüz onluk mu?
Bilmiyorum.
Tahminimce yüz onluğa benziyor ama içindeki krem renginden. Fiyat da yazaymış, iyiymiş. Aynen, hiçbir şey yok. Aa, bir tane daha. Fiat Fiorino. Tek değişenle harici hatasız boyasız fiyat bir üç yüz dört bin kilometrede. Ama fiyat yazaymışsın, iyiymiş. Yani bakıyoruz ama boşa fiyatsız. Aa, Courier iki tane yan yana. Beyaz ve krem rengi. iki bin on beş model doksan beşlik hatasız yedi yüz elli beş bin bir altı motor. Titanyum paket. Bunda hiçbir bilgi yok zaten. Tertemiz. Çekebileceğim fiyatlar bunlar yani. Şu an için fiyatlar bu yönde.